Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım bugün de çok iyisinizdir. Bugün yapacağımız açılım aklımdaki kişi benden vaz mı geçti? Evet, bakalım e, gerçekten tamamen bitirdi mi yoksa hala kalbinde miyiz, aklında mıyız, neler düşünüyor? E, bize gelmesine, iletişim kurmasına engel olan herhangi bir durum var mı? Bunları öğreneceğiz arkadaşlar. Genel bir bakım olacak. Sizler de aklınızda her kim varsa onun niyetine niyetlenerek dinleyebilirsiniz. Evet, bütününün en yüksek hayrına olması niyetiyle en doğru, en olumlu cevapları doğru kanallardan almaya niyet ediyorum. Bakalım aklımızdaki kişi neler düşünüyormuş? Düşüncesi, hissettikleri nedir? Evet, şöyle enerjiye de bakalım. Evet, sırayla açacağım arkadaşlar. Bakalım bir. Merkez kartımız. Evet, şimdi merkezde arkadaşlar bu insan e, enerjisine baktığımızda yoğun olarak size odaklı e, bir düşünce içerisinde çok yoğun düşündüğünü. Değnek ikilisi kartımızda da aynı şekilde aslında e, bazı kararları verdiğini ama çok yoğun düşünceler içerisinde. Burada adalet kartımızla E, artık hani şu ana kadar yapılan bir haksızlığın ya da hataların farkına varması veya ilişkide kurulamayan dengelerin artık kurulması ile ilgili bir düşüncesi var. Yani e, şu an yoğun enerjide size odaklı olduğunu söyleyebilirim. Belki size karşı yaptığı hatalardan dolayı bir pişmanlık içerisinde olabilir. E, yaptığı yanlışları, hataların farkına varmış olabilir veya ilahi adaletin artık e, gerçekten tecelli ettiği e, bir noktada yaşıyor olabilir. Çünkü kendini yalnız hissediyor bu insan. Yani tamamen yalnızlık enerjisi içerisinde, belki de yalnız kalmayı istediği, birazcık e, hani kendini dinlemek, zihnini dinlemek, bununla ilgili çok yoğun düşünceler, e, derin duygular içerisine girmiş. Merkezde bu durum var. Evet, güzel merkezimiz. Evet, bakın burada bir yıkım yaşadığınız ama bununla ilgili bu yıkımı yaşamanıza rağmen veya o insanın buna sebep olmasından dolayı çok üzüldüğünü söylüyor. Yani enerjisi aslında gayet olumlu yönde. Belki yeniden aranızda tekrar hani hatalar telafi edilerek ilişkinizde bu dengeyi kurarak herhangi bir şey başlayabilir. Çünkü sizin onun sizin için bir farkındalık kattığını, yani e, siz onun hayatında hep belki farklı yönde olduğunuz veya birçok farkındalığı yaşadığını söylemekte çok yoğun düşünüyor. Yani bu insan otururken, yatarken, çalışırken hep yoğun olarak bir şeyleri e, düşünüyor ve gerçekten kendini huzursuz hissettiği bir durum içerisinde arkadaşlar. Şöyle devam edelim. Hmm. Evet, şimdi enerji, yolculuk. Burada yolculuk kartının tabii ki birçok yorumu vardır. Bu nedir? Bu insanın aranızdaki mesafe, yol uzaklık mesafesi olabilir. Birbirinize gerçekten her an birbirinize bir araya gelemeyeceğiniz, birbirinizi görebileceğiniz bir durum olmayabilir. Ama tabii ki bu sadece bir engel durumu değil. Genel anlamda fiziksel olarak koyulan bir mesafe de olabilir. Veya bu insanın sürekli şehir dışına, ülke dışına gitmesiyle ilgili bir durum olabilir, işiyle alakalı da. Ama ne olursa olsun hep bir düşünce içerisinde. Yani bu insan şu an yoğun olarak çalışıyorsa da, kendini işine adapte ettiyse de hep düşünüyor. Ve son zamanlarda güncel enerji olarak söylüyorum, sanki çok uykusuz geceler geçiriyor. Çok fazla düşünmekten uyuyamıyor. Zihni o kadar karışık ki şimdi sizinle bir iletişim kurma isteğinde e, bu yönde biraz kararsızlık var. Yani e, çok fazla düşünmesi, tıpkı burada merkez kartta olduğu gibi yoğun düşünceler içerisinde iletişim kursam nasıl olur? Hani en azından özür dilesem, helallik alsam. Ama e, buna tabii ki birçok nokta izin vermiyor olabilir. Yani onun e, cesareti olmayabilir, yüzleşmeye cesareti de olmayabilir. Tabii ki birçok konu olabilir. Burada bilinçaltı zihninde artık ciddi anlamda bir şeyler böyle yerine oturmuş olarak görünüyor.
Yani bu insan sizden e, geçmiş zamanda hani vazgeçtiyse de aranızdaki bağlar koptuysa da aslında tamamen kopan bir bağ yok. Hatta yapılan haksızlıkların, hataların farkına varma. Yani bu haksızlık, hata nedir? Sizi bırakması, sizi kaybetmesi, aldatma, aldatılma, bununla ilgili de bir durum olabileceğini söylüyor arkadaşlar. Ama e, buna dair bir farkındalığı yaşamış. İçsel bir huzursuzluk içerisinde yaptığı hiçbir şeyden mutluluk, zevk duymayan birisi var. Evet, devam ettiğimizde mahkeme kartımız, para şövalyesi, takdir ve içe dönüş. Evet, enerjisine baktığımızda bu insan genel anlamda çok başarılı, çok güçlü. Yani çok takdir edilen birisi. Belki sizin gözünüzde de hep böyleydi. Yani bu ilişkinin sürecinde de sonrasında da kırgınlık ve kızgınlıklar dışında hani istediği her şeyi başarabilen, hayatında o güce sahip, isterse hani dağları delebilecek kadar güçlü olabileceğini düşündüğünüz bir noktası olabilir. Çevresinden de çok takdir alan birisi. Birçok konuyu başarsa da e, bu genel anlamda belki işiyle ilgili, çalışma stiliyle ilgili de olabilir. Ama çok fazla sorgulama var bakın. Yoğun enerjide bu var. Çok böyle içsel bir muhakeme yapıyor. Evet, e, maddi ve manevi olarak bir şeyleri sunmak istiyor. Bir gelecek vaat etmek istiyor. Gerçekten daha da ilerlemek, daha da güçlenmek istiyor. Ama e, sürekli bir sorgulama modu içerisinde ve bir içe dönüş. Yani e, bu içe dönüş nedir? Artık dışarıdan gelebilecek etkilere, dışarıdaki seslere kendini kapatma. Tamamen kendi içini dinlemek. Yani iç sesi dinlemek gibi. Hani e, şu ana kadar kalbinde duygularına, düşüncelerini sizinle ilgili ne kadar bastırdıysa da artık bu e, içe dönüşle bunun farkındalığını dışarı çıkarmış. Ve bunu artık dile getirmek ve yansıtmak istediğini söylemekte arkadaşlar. Devam edelim. Evet, şimdi burada e, kılıç beşlisi, kılıç altılısı kartımız, finansal sıkıntılar ve paylaşma. Çok fazla sıkıntı yaşanmış arkadaşlar burada. Yani parasal konularla ilgili de sizin aranızdaki duygular, düşüncelerle ilgili aranızda çok fazla problemler yaşanmış ama bu aslında birazcık geçmişte kalan bir durum olabilir. Hani aranızda örneğin bir güç savaşı, sürekli bir çatışma hali oluştuysa bu insan hep galip gelmek istemiş, hep galibiyet kazanmak istemiş. Her şeyi başarmak, her şeyin üstesinden ge- gelebilmek. Evet, buradaki finansal sıkıntıları, yani maddi konuları, işi, işine odaklı olan konuları ne kadar başardıysa manevi olarak, yani duygu ve düşünceleri olarak bunu tam elde edemeyen bir durum içerisine girmiş. Artık diyor ki şu ana kadar ketum davrandığım için, seninle e, birçok şeyi paylaşamadığım için, hani e, belki size dış olarak dıştan yansıttığı durumlar çok farklı olabilir ama artık bu içe dönüş e, durumu ile ilgili hani e, içte hissettiği o duyguları, düşünceleri dışa yansıtma e, evresi gelmiş ve birçok paylaşım yaşamak istiyor. Birçok konuyu, düşüncesini, duygusunu paylaşmak istediğini söylemekte.
Hmm. Şimdi kupa şövalyesi, kılıç üçlüsü, düşmanlıklar ve hiçlik. Evet, burada e, kupa şövalyesi. Öncelikle enerjiye bakalım. Aslında e, düşmanlıklar kartımız genel olarak e, sinsi bir düşmanı, gizli bir düşmanı temsil eder. Öfkeyi, kırgınlığı, kızgınlığı temsil eder. Şimdi burada enerjide e, bu insana yansıyan, özellikle sizin enerjinizde belki ona çekilmiş olabilir. Sizin ona kırgın olduğunuzu, kızgın olduğunuzu söyleyebilir. E, bu düşünce içerisinde olabilir. Bakın size duygularını ifade etmek için gelme düşüncesinde. Hatta gelmiş dahi olabilir. Ama aranızda üçüncü bir konu, üçüncü bir kişi veya kalbinizin ciddi anlamda yara alması, kırılmayla ilgili bir durum olabilir arkadaşlar. Bu insan gelme niyetinde e, ve duygularını size açık açığa artık ifade etme düşüncesinde ise de e, burada sanki e, en başta söylediğimiz gibi cesaret edemiyor. Çünkü sizin ona çok kızgın ve kırgın olduğunuzu düşünüyor. Yani kalbinizi o kadar kırmış ki hani burada en başta merkeze çıkan adalet, yapılan bir haksızlık demiştik veya bir hata. Ee, burada tabii ki birçok nokta olabilir. Yani üçüncü konu, üçüncü kişi sadece aldatma, aldatılma olarak değildir. Sizi ciddi anlamda kalbinizden yaraladığının, hayal kırıklığına uğrattığının, incittiğinin veya hep başka konulara önem vermiştir. Hep başka konular onun gündeminde çok önemli olmuştur. Ama sizinle ilgili hep geri planda kaldığınız bir durum yaşatmış olabilir. Veya söylediği tek bir cümleyle kalbinizi ciddi anlamda kırmış da olabilir. Evet, bu durum onu hiçlik noktasına getirmiş. Yani ben sana açık açığa duygularımı ifade etmek istiyorum, gelmek istiyorum ama cesaret edemiyorum. Çünkü bu e, üçüncü mesele veya üçüncü e, konuyla ilgili açıkçası birazcık çekindiğim bir durum var. Ya elim bomboş dönersem, ya sen beni kabul etmezsen, beni affetmezsen bu düşünce içerisindeyim. Sana karşı şu ana kadar dürüst olmadığım ne varsa her şeyi açıkça söylemek istiyorum diyor arkadaşlar. Evet, o son kartlarımız çok güzel. Şimdi enerjiye baktığımızda arkadaşlar bu insan gerçekten bazı şeyleri çok fark etmiş. Yani bunun e, nasıl diyeyim, şu ana kadar yaşadığı depresif e, ya da sağlıklı düşünememesi, sürekli ikilemde kalması, sürekli bir şeyleri hani e, dengeye bağlayamaması ile ilgili artık kalben ve zihnen bir şifalanma ihtiyacı. Yani bunu e, belki destek alarak gördü ve belki kendi kendine yaşadığı birçok konuyla ilgili e, hani ders alma, bir deneyimleme durumuyla da ilgili olarak e, bunu sağlamış olabilir. Yani bu yaşadığı farkındalık artık onun gücünü tamamlamış, güçlenmiş, e, o kararsız hallerinden, e, net olamamaktan tamamen çıkmış. Ve burada kupa asıyla değnek şövalyesi, yani bu nedir? E, sizinle ilgili olarak artık e, gelmek istiyor. Bakın, yani bir ateş enerjisiyle bu e, size bir vaatte bulunmak ve aranızda tamamlanmayan duyguların, konuşmaya, e, konuşmaların, ilişkinin her ne varsa bunu artık net bir şekilde duygularımızla belli ederek yaşayalım, yansıtalım diyor. Yani benim kaynağımda e, bu nedir? Şu ana kadar sana yansıtamadığım duygu ve düşüncelerde açıkçası e, başka kaynaklar, başka durumlardan dolayı yaşanmış olarak hani derinlemesine e, birçok konu olabileceğini söylemekte. Yani e, açılımımızın konusu neydi? Aklınızdaki kişi sizden vazgeçmiş mi? Hayır, vazgeçmemiş. Aksine size e, birçok vaatte bulunarak gelme düşüncesi içerisinde diyebilirim arkadaşlar. Peki size ne söylemek ister? Kalben, zihnen bakalım. Burada da bir adalet kartımız çıktı. Evet, şimdi arkadaşlar bu insan size ne söylemek ister dediğimizde bağımlılık, yani bir kişiye, bir duruma karşı bir bağımlılık, yani irade dışı bir saplantı, bir takıntı durumu olabilir. Burada gerçekten onu bağlayan konular olmuş olabilir. Size bununla ilgili bir açıklama yapabilir. Örneğin buradaki e, bu kılıç üçlüsüyle üçüncü konu, üçüncü kişiyle ilgili aslında ne kadar mecbur kaldığını, e, zorluk içerisinde hani e, hapsolduğu ya da mecburi kaldığı durumlardan kurtulamadığı için bununla ilgili bir açıklama yapabilir ve adalet kartımız. Yani burada adil olma ve haksızlığın farkına vararak ilahi adalet noktası. Yani size yaptığı haksızlığı e, belki kimi arkadaşlar için hani çok açık açığa e, dile getirmese bile üstü kapalı bir şekilde sizden af dileyebilir. Çünkü e, farkına varılan buradaki haksızlıkla ilgili bir pişmanlık durumu var arkadaşlar. Yani bu insan e, ciddi anlamda çok mahcup olacağını ve bakın geçmişteki bir davranış veya eylemden pişman olma. Yani kimileri tabii ki her karakter, her kişi aynı değildir. Açık açığa çok pişman oldum demese de yani bir şekilde e, kimileri özür dileyebilir, kimileri sadece bir iletişim kurarak, hal hatır sorarak da e, belki pişmanlığını, mahcubiyetini dile getirebilir. Kimi arkadaşlarımız için de tabii ki açık açığa yaşadığı pişmanlığı, e, size karşı yaptığı haksızlığın ne kadar onun ağır bir süreçten geçtiğini e, ve kötü dönemler geçirdiğini, e, kötü bir süreçten geçtiğini de sizlere anlatabilir. Yani gayet e, güzel düşünceleri var ve e, gerçekten bu insan sizden vazgeçmemiş. Yani tabii ki burada e, kim arkadaşlarımız için sizler vazgeçmiş de olabilirsiniz.
Ama bir şekilde bu insan sizden o özrü dileyecek, kendini üstü kapalı da olsa bir af dileme durumu var ve sonrasında zaten siz de hani karşılıklı olarak bu, bu beklentideysiniz ve bu insanı gerçekten yaptığı pişmanlıktan samimi e, duygularını ifade etmesiyle ilgili olarak e, affettiğiniz takdirde aranızda bu ilişki yeniden başlayacaktır. Yani yeniden bir şeyler devam edecektir arkadaşlar. Evet, bakalım e, kolektif olarak meleklerimizin sizler için rehberliği ne olacak arkadaşlar? Bu durumla ilgili almanız gereken mesaj nedir? Bütününün ve evrenin hayrına olacak, sizlere yol gösterecek üç tane mesaj istiyorum. Meleklerimizden bakalım. Bakalım bir. Öncelikle bir gitme zamanı. Güneş her gün doğuyor ve batıyor. Aynı şey senin yaşamındaki yollar için de geçerli. Yaşamındaki her gün batımın güzelliğini gör ve güneşin yarın yeniden doğacağını da bil. Sonlar yeni bir başlangıcın başıdır. Sadece ve biz her aşama ve döngü boyunca senin yanındayız. Çok güzel. Kabullenme, başkalarını ve kendini meleklerin gözünden koşulsuz sevgi ve kabullenme ile gör. Bu şekilde ilham verir ve herkesi en üstün potansiyelini yükseltirsin. Son olarak da bir aile. Bu durum bir aile bireyiyle yaşanan anlamana e, ve iyileşmene yardım edebileceğimiz duygusal bir deneyimden kaynaklanmaktadır. Zihninde ve yüreğinde bu kişiyi, kendini ve deneyimini huzur veren mavi ışık ve çok sayıda melekle kuşat. Durumun içindeki armağanlara açık ol ve kendini huzuru hissetme imkanı ver. Çok güzel e, rehberliklerimiz, mesajlarımız. Burada hangi mesajı almak isterseniz onu alın. Üçünü de alabilirsiniz arkadaşlar. Sizlere meleklerin yani kolektif e, niyetiyle verdikleri tavsiye ve mesajlardır. <clears throat> Evet arkadaşlar, e, açılımımız bu şekilde. Minimal bir açılım oldu, kısa bir açılım oldu. E, tekrar görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sizleri çok ama çok seviyorum. Lütfen her şeyden önce sizler de kendinizi çok sevin ve kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, mutlu kalın.